Hadi kurşun asker buradayım. Ay, hadi ama.
Aman her şey amma da sıkıcı. Şu aptalların kahkahalarından da başım şişti.
Ha, bu taraftayım, bu taraftayım.
İyisi mi dünyaya gideyim. Ama yeniden iksir yapmam gerekecek. Nasılsa formülü burada.
Hadi hadi.
Bolca hazırlayayım da her defasında uğraşmayayım bari.
Lütfen.
Kurşun asker de oyuna dalmış durumda.
Al bakalım.
Kütüphanede bu işi hallederim. Önce Kulina'yı bir kontrol edeyim de başım belaya girmesin.
Hadi buradayım, buradayım. Buradayım diyorum. Ya.
Ay ne yapıyorsun Mumu? Tırnağımı acıttın. Aman yeter bu kadar. Al tasını da. Hadi sıkıldım senden. Üf. Biraz yüzümü dinlendireyim bari. Sinirlerim bozuldu.
Evladım, Nana'yla Makbuş'u her sabah neden bu kadar uğraştırıyorsun?
Ya baba ya, bana da yazık ama el kadar çocuğum. Her sabah bu kadar erken kalkmak çok zor oluyor.
Allah Allah, el kadar çocukmuş. Başka şeye gelince ben koca adam oldum diyorsun ama.
Ama baba her gün okula gitmek çok sıkıcı. Bir an önce iş hayatına atılmak istiyorum.
Şuna bak, iş hayatına atılmak istiyormuş. Sen çalışmayı kolay sanıyorsun. Okul bitip de çalışma hayatına atılınca işin hiç de öyle olmadığını göreceksin.
İkide bir de sınava girmek zorunda değilsin hiç olmazsa.
Aha, bir süreliğine benim yerime geçsen anlardın ama.
Asıl sen benim yerime geçsen bana çok hak verirdin. Çocuk olmak çok sıkıcı. Hep başkalarının isteklerini yapmak zorundasın.
Hadi evladım konuşma da yemeğini ye artık.
Bak, bak işte hep birileri bana karışıyor.
Aa, ben ne dedim şimdi?
Dedin ya.
Şşş.
Ah Emre'cim, çocuk olmak o kadar güzel bir şey ki. Bugünleri çok ararsın. Ben bile çocuk peri olduğum günlere dönmeyi öyle çok istiyorum ki. Ah ne kadar mutluydum. Her şey toz pembeydi.
Herkesin isteğini yerine getirmeliyim. Dünyaya gitmemi sağlayacak iksir bu. Oo, iki ay yeter bana bu. Şimdi de sıra Kulina ile Emre'nin istekleri için iksir hazırlamaya geldi. Bazen iyilik yapmak çok hoşuma gidiyor. Tabii sadece beni eğlendirdiği zaman. Evet, komik olacak. Çok komik. <laughs> Aslında zor ve karışık bir iş. Kulina çocukluğuna dönecek. Emre de babasıyla yer değiştirecek. Of, çok işim var.
Hah. Burada yok. Bir de şu alttaki kitaba bakalım. Hah. Hah, şuna da bakalım. Hakan ve Emre'nin yer değiştirme iksiri. Hah. Bu da Kulina'nın çocukluk iksiri. Oo, iksir uzmanı olup çıktım. Çok güzel. İyi de şimdi bunu Kulina'ya nasıl içireceğiz? Zekice bir şeyler düşünmeliyim. Hah. Kulina'nın en zayıf olduğu konu. Güzellik. Hah. Buna asla dayanamaz. Hah. Ah, işte geliyor. Hah. Merhaba Kulina. Nereye böyle acele acele?
Konsey üyeleriyle olan olağan haftalık toplantıma gidiyorum.
Güzel. Ben de burada biraz dinlenip bahçenin güzel havasının tadını çıkarıyordum.
Fazla boş kalma sana iyi gelmiyor biliyorsun. Başın beladan hiç kurtulmuyor o zaman.
Aşk olsun Kulina. Ben o işleri bıraktım artık.
Hmm.
Herkesin huzuru ve mutluluğu için çalışacağıma and içtim.
Aman pek güzel. Şoker,
Ha, efendim.
yüzüne ne oldu senin?
Nasıl yani? Yüzüme bir şey mi olmuş ha?
Ay ne bileyim sanki, sanki.
Gençleşmiş gibiyim değil mi?
Evet, cildin pırıl pırıl görünüyor. Nasıl oldu bu?
Eh, senin kadar olmasa da ben de anlarım bu işlerden.
Ay doğruyu söylemek gerekirse çok kıskandım. Ben o kadar uğraşıyorum, yine de cildim bu kadar parlak görünmüyor.
Özel bir iksir bu. Yapana kadar canım çıktı.
Ah,
Mavi ormanda saatlerce yetmiş yedi çeşit ot topladım. Sulina'ya yakalanacağım korkusu da cabası. Sana da verirdim ama çok az var. Ancak bana yetecek kadar.
ah,
Neyse, ben seni yolundan alıkoymayayım.
ah. Şey Şoker, lütfen bana da ver şu yaptığın iksirden. Hiç olmazsa tarifini ver lütfen, lütfen.
Senin başını bu güzellik manyaklığı yakacak Kulina.
Ay ne dedin?
Ha, çok karışık bir formülü var. Nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
O halde lütfen bana bir parçacık ver Şoker, lütfen.
Aa, sana da hiç dayanamıyorum Kulina. Ee, ne de olsa başperimizsin. Eh, al bakalım.
Ah, ay, ay çok heyecanlıyım. Benim yüzüm de böyle güzel görünecek değil mi?
Öyle.
Ha?
İç iç.
İçiyorum.
İç.
Ha?
İç iç.
İçeyim mi?
İç iç. Güzel.
Hı? Oldu mu?
Ne haber? Ne o? Canın sıkkın gibi.
Ama matematik sınavım felaket geçti yine. Şimdi babam bir sürü söylenecek.
Of. Bu büyükler de çocukları hiç anlamıyorlar, öyle değil?
Hem de hiç. Ya neyse git yanımdan, seninle konuşmak istemiyorum. Çünkü seninle böyle ne zaman yakın olsak başım derde giriyor.
Aşk olsun. Neden böyle başın derde girecekmiş? Şurada dertleşiyoruz işte. İster misin? Moralini düzeltir. Ferah ferah.
Sen içmiyor musun?
Heh, ben iki tane içtim. Bunu da sen iç.
Şu babamı bazen çok kızıyorum. Sanki ders çalışmak çok kolaymış gibi sürekli söyleniyor. Kendimi çok garip hissediyorum. Yoksa bir oyun mu yaptın bana?
Aşk olsun. Kalbimi kırıyorsun Emre. Biraz sonra çok iyi hissedeceksin. Merak etme.